Merhabalar, ben Profesör Doktor Didem Özdemir, Ankara Şehir Hastanesi, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları öğretim üyesiyim. Diyabet, pankreastan insülin salınımında bir bozukluk veya salgılanan insülinin yeterince etki edememesi sonucu kan glukoz seviyelerinin yükseldiği bir kronik hastalık. Tabii bu yüksek kan glukozu uzun dönemde başta kalp damar, böbrek, sinir sistemi, göz olmak üzere vücutta birçok sistemi etkiliyor. Bu nedenle de hem ülkeler için hem de kişiler için hem sağlık problemi hem de mali getirisi yüksek olan bir hastalık. Kısaca söylemek gerekirse diyabet tüm dünyada, ülkemizde de yaygın bir hastalık ve sıklığı da gittikçe artıyor. Dünya verilerine baktığımızda Uluslararası Diyabet Federasyonu'nun 2019 verilerine göre dünyada yaklaşık 450 milyondan fazla diyabetli hasta yaşıyor. Ülkemiz verilerine baktığımızda da en son verilere göre yaklaşık 20 yaş üzerindeki popülasyonun %13'ü diyabetli. Bu da demek oluyor ki aslında her 8 erişkinden bir tanesi diyabetli. Bu artıştaki en önemli neden de fizik aktivitenin azalması ve yanlış beslenme alışkanlıkları sonucu obezitenin artması. Diyabet tedavisinde ilk yapılması gereken şey yaşam şekli değişikliği. Öncelikle tıbbi beslenme tedavisi dediğimiz hastaya göre özel bir diyet önerileri, fizik aktivitenin arttırılması ve tabii bir takım davranış değişiklikleri bizim temel tedavi yöntemimiz. Buna karşın hala yeterli bir kan şekeri düşüklüğü sağlayamıyorsak tabii bir sürü hem ağızdan alınan ilaçlarımız ve son olarak da deri altı enjekte edilen insülin tedavimiz var. Yani şeker hastası olmasa bile tabii ki hepimizin sağlıklı beslenmeye ihtiyacı var. Gerekliliği var daha doğrusu. Bayramda da bu sağlıklı beslenme yöntemlerini devam ettirmemiz gerekiyor. Ama şeker hastaları bu konuda tabii çok daha dikkatli olmalı. Bayramda tabii hem şeker, çikolata, lokum, şerbetli tatlı gibi yiyeceklerin tüketimi artıyor. Hem de ağır ve yağlı yemek konusunda daha bir eğilim oluyor. Tabii 2 yıldır da pandemi nedeniyle insanlar çok bir araya gelemedi ama bu yıl hem bir araya gelmeler, kavuşmalar daha da artacak gibi. Onun için özellikle dikkat etmek gerekiyor. Hepimizin bayramda tabii ki beslenmesine dikkat etmesi gerekli ama diyabet hastaları bu konuda biraz daha dikkatli olmalı. Pek çok kişi ne yazık ki bu dönemde diyeti bozduğu için daha çok şeker yükseklikleri şeklinde riskle karşılaşıyoruz. Normalde tüm diyabet hastaları tanıda, periyodik olarak veya tedavi değişikliği dönemlerinde önerdiğimiz tıbbi beslenme tedavisi önerilerimiz var. Ve diyabet hastalarında da bayramda da bu önerilere uymalarını istiyoruz. Bayram boyunca da yeterli ve dengeli beslenmek için süt, süt ürünleri, tahıl, baklagil, yumurta, protein, sebze meyvelerden oluşan dengeli bir beslenme tercih ediyoruz. Ve diyabet hastalarında en az günde 3 ana öğün, 2 ara öğün şeklinde beslenmelerini istiyoruz. Özellikle öğün atlamamak bu dönemde kan şekerindeki dalgalanmaları, çok yükseklikleri, çok düşüklükleri önlemek için önemli. Şerbetli tatlı, çikolata, şeker gibi glisemik indeksi yüksek, yani kan şekerini bir anda yükseltecek yiyeceklerden özellikle uzak durmak gerekiyor. Bunun yerine daha çok sütlü tatlı ya da bir takım meyveler veya kuru üzüm, fıstık, ceviz, badem, kuru meyve gibi daha sağlıklı besinlere yönelilebilir. Tabii bu durumda da yine de porsiyonlara dikkat etmek lazım, ölçüyü kaçırmamak gerekiyor. Diyabet hastaları tabii birçoğunda hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, kolesterol yüksekliği gibi eşlik eden birçok hastalık var ya da en azından olmasa bile bu hastalar bu açıdan çok riskli hastalar. Bu nedenle sadece şekerli gıdalar değil, çok tuzlu veya yağlı yiyeceklerden de uzak durmak gerekiyor.